Merhabalar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapalım. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Evet, hadi bakalım alın niyetlerinizi. Açalım fincanımızı. Evet. Şimdi bak. Şurada bir dal var ve dalın üzerinde bakar mısın? Çok güzel bir kuş çıkmış. Bak kanatlarına bak, çok güzel bir kuş. Sanki böyle kanadını şöyle uzatmış, çok güzel, bak ağzından çıkan şeylere bak, çok güzel e, sesli bir kuş. Çok güzel müjdeli bir haber ve herkesin duyacağı ama seninle alakalı çok mutlu olacağın bir haber geliyor. Zaten sıkıntıların artık sıkıntıların yavaş yavaş geçmeye başlıyor ve bunlar senin kısmetlerin. Bak hanenin içine parça parça ama bir sürü kısmetler geliyor. Fakat çok laf söz var. Çok temiz bir aydınlık var. Artık lafları sözleri boş ver. Burada gözler var. Birileri tarafından bak şu böyle var ya. Ee, şimdi bazı insanlar var hayatında. Şimdi bunlar senin dost zannettiklerin, düşman düşman zannettiklerin, düşman gibi gördüğün insanlar da önümüzdeki günlerde sana dostlukları yapabilirler. Böyle bir durum yaşanabilir. Yani bugüne kadar düşmanın zannettin, adam sana iyilik yapıyor ama bugüne kadar dostum zannettin, adam senin yanında olmuyor gibi. Evet, hemen böyle temiz iki tane yola gideceksin. Üç vakte kadar bir yola gittin ve şu anda bir dönüş yolundasın. Üç gün, üçlü bir vakitte geri döneceksin gibi görünüyor. Aydınlık temiz. Bak güzel de bir kısmetle, yani paranı da güzel bir şekilde almışsın geliyorsun. Bak şurada görüyor musun? Sanki bir em, bak şöyle bir ev gibi değil de daha çok böyle bir e, büro gibi, bir ofis gibi ama böyle tek katlı sanki giriş gibi, böyle giriş kat. Bak büyük büyük camları var. Şimdi böyle bir iş yeri açmak, iş kurmak, bunun gibi düşünceler olabilir kafanda. Bununla ilgili bir takım atılımlarda bulunacaksın. Belki bir yerlerden kredi, kredi çekip bir iş yeri açmak isteyebilirsin. Bak hem ön tarafından hem üst tarafından yol geçiyor. Ve böyle nasıl söyleyeyim sana, ve böyle çok büyük binaların olduğu bir yerde, yani böyle eğer bir, bir satış yapacaksan müşteri potansiyelin çok yüksek çıkmış. Çok aydınlık kapılar açılıyor önünde. Peş peşe telefon görüşmeleri yapacaksın. Bir sürü iş haberleri alabilirsin. Şimdi bu ara iş yoğunluğun çok artmış gibi görünüyor. Böyle var ya, sürekli bir iş koşturmaları, koşturmacaları içinde olabilirsin bu hafta. Ya bu hafta diyorum, bu dönem.
Bir sürü <clears throat> konuşan, boş konuşan insanlar. Çünkü onlar hep bu. Sen yaparsın, onlar hep konuşurlar. Boş ver konuşsunlar. Evet. <clears throat> Şimdi boşluktan oluyor bunlar. Onlar işte boş boş evde oturdukları için başka insanların hayatlarına sarıyorlar. Neyse demeyeceğim bir şey. Bak şurada görüyor musun? İki tane penceresi olan bir ev böyle. Ufak bir ev ama. Ve burada bir kupa var. Bak görüyor musun? Bir başarı, bir konuda bir başarı elde edeceksin. Böyle bir resmen sana sanki sen bir sporcuymuşsun falan gibi sana böyle güzel bir kupa verecekler. Ve kupanın üzerine bakar mısın? Çok aydınlık. Ani gündem değişikliklerin olabilir. Burada küs olduğun, sırtınızı dönmüşsün. O sana sırtını dönmüş. Sen onun gönlünü alacaksın. Sen ona bir şey demişsin, küstürmüşsün onu. Böyle ondan sana bir haber geliyor. Sanki böyle bir kuyruklu yıldız gibi ışık hızıyla. Şunlar senin aydınlık kapıların. Bir sürü müjdeli haberler geliyor. Bak şunlar hep paralar, görüyor musun? Paran, bolluğun, bereketin artıyor. Burada birisi, birisi sanki seni tutmuş böyle bir, bir şey için sarsıyor. Ya diyor ki sen bir kendine gel artık diyor. Sen ne yapıyorsun diyor. <laughs> Gözlükleri takmışsın gözüne. Böyle ama bak dikkat ettiysen senin gözlüklerin beyaz. Böyle e, her şeye olumlu tarafından bakmaya çalışıyorsun. Her şeyi pozitif görmeye çalışıyorsun. İşte bu seni sarsıyor. Diyor ki bir kendine gel ya. Herkes o kadar iyi değil. Bir kendine gel. Bak burada bir silah çıkmış. Birileriyle ilgili böyle büyük ses getirecek haberler. Yani böyle bomba etkisi yapacak haberler alabilirsin. Bu arada bak böyle var ya böyle su anahtarı falan çıkmış. Dikkat et evinde böyle borularınla ilgili ya da ne bileyim böyle lavabodan su akar akar yerlere bir sabah uyanırsın, ayağını bir basarsın carp diye su. Diyor ki onlara bir dikkat et diyor. Bak böyle eğer eksiğin yediğin varsa böyle onları bir yaptır. Uyarı arkadaşlar, hemen burada yazmayın yani inşallah senin evine olur <laughs> falan gibi hemen yazmayın yani. Ben şimdi burada sizi uyarıyorum, ne diyeyim, söylemeyin mi yani? Ne diyeyim, burada çiçekler çıkmış böcekler çıkmış mı diyeyim sürekli. Evet bakar mısın, burada gene bir kuş çıkmış bak burada ama kocaman bir kartal. Devlet kapısından gelecek müjdeli güzel haberler. Belki çok uzun zamandır beklediğin haberlerin varsa hem de çok müjdeli bir şekilde. Yani kısmet üstüne kısmet. Sanki böyle bu ara zaten böyle olaylar üst üste üst üste üst üste gelmiş ve sen çok yılmış çok yorulmuşsun. Sana bir bir teselli ikramiyesi gibi, resmen bir teselli ikramiyesi gibi olacak. Ve kafanda bir takım soru işaretleri var. Yani böyle Bugüne kadar insanların bu kadar kötü olabileceklerini, insanların bu kadar yanlış düşüncelere sahip olabileceklerini düşünmemişsin. Ama bu sen görüyorsun ya, şu an bunları yaşıyorsun ya, gerçekten şoklar içerisindesin. Yani şok şok şok. Bak şurada bir şemsiye var ve bu şemsiyeyi açmak istiyorsun ki böyle birilerinden korunabilesin. Para muslukların zaten açılıyor. Bolluğun bereketin zaten artacak. Hadi bakalım. Evet. Şuradan tertemiz bir aydınlık. Biraz kafan karışık. Şimdi bak böyle düşüncelerin net değil. Biraz kafa karışıklıkların var. Kafanda bir takım gelgitler var. Yani böyle diyorsun ki ya ben ne zaman huzurlu olacağım? Ben ne zaman mutlu olacağım? Ben hep böyle mi olacağım? Hep bu şekilde mi devam edecek? Yani bir dargın bir barışık geçiyor hayatımdaki insanlarla bile gibi şeyler düşünüyorsun. Şurada bir kuru kafa çıkmış, gördün mü? Bak dişlerine. Bak gözleri. Bak burnu, dişlerine falan bak. Yani birisini kafanda öldürmüş olabilirsin. Şimdi birisi hayatından çıkmış gitmiş ama o hayalet hayatında şimdi bak. Evet çok uzun zaman önce çıkmış olabilir bu senin hayatında ama sanki bir hayalet gibi hiç aranızdan, hani sen belki sonrasında evlenmiş bile olabilirsin ama aranızdan hiç çıkmamış bu. Artık bunu çıkar ya, gönder gitsin yani böyle bunu, bu kimse bunun zaten sana hiçbir faydası o zaman da olmamış. Bu saatten sonra da zaten olamaz yani. Şuradaki ev çatısını gördün mü? Bak telefon var hemen yanında. Bak burada kocaman bir kuş var. Şurada birisi var bak, görüyor musun? Bir erkek bu. Şurada bir bayan var. Bak şimdi bu erkek var ya, bu bayana bir, bir takım kötülükler yapmış. Ama şimdi bu bayan çok yükselmiş, erkek bak görüyor musun bak. Bak sanki bir ağaca bakar gibi böyle kafasını yukarı doğru kaldırmış ona bakıyor. Artık ona ulaşamayacak. Yani bu buna ulaşmak, bununla yeniden olmak istiyor ama artık ulaşamayacak. Bu çok yükseklere çıkmış. Ve burada bir S harfi var. Hemen burada sıkıntıdan karnı şişmiş biri var. Ya hamile ya sıkıntıdan karnı şişmiş. Şurada biri var, görüyor musun bak. Bak ayaklarına bak. Burada başka biri var. Bu yaşlı birisi bak böyle pardesü, pardesü mü denir nedir? Onun gibi bir şey giymiş. Böyle bu tarafa doğru gidiyor. Bu uzun boylu kişi de ona yardım ediyor. Bu sen misin acaba? Yaşlı bir insana yardım mı edeceksin? Şuradaki şeyi gördün mü? Bak ev minik bir minik ama çok güzel. Böyle merdivenleri falan o kadar güzel ki.
Burada bir kuş kuyruğuna bak. Çok böyle güzel müjdeli haberler. Burada bir takım olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Hayatına rahatlık gelmeye başlıyor inşallah artık. Şurada bir yavru akbaba var. Şimdi var ya bak böyle senin akrabalarından, sülalenden hep senin düşmeni bekleyen, hep senin bir kötü duruma düşmeni, hatta çoluğundan çocuğuna kadar niyeyse bunlar. Sen bak o kadar iyisin ki hep bunlara destek olup yardım ediyorsun. Ama niyeyse onlar hep senin düşmeni, hep bir kötü olmanı istiyorlar. Yani işte kötü her zaman kötüdür. Onlar hiç değişmiyorlar maalesef. Evet, burada ters dönmüş bir üç. üç vakte kadar beklediğim bir haberim varmış, gelmemiş. Beklediğim bir para varmış, gelmemiş. Burada birisi var sanki böyle bak gözüne bir, bir şey tutmuş. Burada kaynak yapıyor gibi. Yani böyle hani kaynak işi yapıl-, yapılıyor ya, böyle kıvılcımlar çıkıyor falan. Bakar mısın bak. Yüzüne böyle bir şey tutmuş, kaynak yapıyor gibi sanki. İşi mi acaba bu bunun? Olabilir. Şurada bir kalp var. Bak kalbinle alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsin. Gerçekten dikkat ol, dikkat et. Bugünlerde biraz kalbin ağrıyor gibi. Kendini çok yorma. Bak burada hatta gördün mü? Bak kalp işaretler ne deniyor ona? Ritim, kalp ritmi işaretleri çıkmış. Bir kalbine baktır bence. Şurada bir iki rakamı çıkmış. İki vakte kadar güzel haberler gelmeye başlıyor. Eğlenceli, böyle güzel, eğlenceli ortamlara gireceksin. Bununla ilgili haberler gelmeye başlıyor. Zaten sıkıntın biraz var ama aydınlanacaksın, merak etme, aydınlıklar. Burada bir bayan var hani böyle <laughs> bakar mısın, elinde mendili var, mendilini yere atacak. Neyse, niye mendili atıyorsa acaba onu bilemedim yani. Hayatına biri mi girsin istiyorsun? Ee, bekarsan eğer belki hayatına biri girsin istiyorsun. Bak burada da biri var, o da bakıyor atsa da ben tutsam diye. Aslında fena da çıkmamış. Ne çıktı? Bir mum yakmışsın. Kocaman bir balık hanene girmiş. Aydınlık bir kapı önünde açılıyor. Bir bebek. Bak, bir miras olayı, bir bebek, bir bebek müjdesi var. Bir bebek haberi. Aydınlık bir kapı. Dileklerine giden yol açılmış arkasına kadar. Kendini kala, bak böyle kendini var ya, bu ara biraz eve kapatacak olabilirsin. Biraz sakinlik, yalnızlık arayışı içindesin. Biraz kendini eve kapatabilirsin. Yani etrafında pek insan istemeyeceğin bir dönemde de olabilirsin. Hadi bakalım. Bir de kart çekelim. Ne çıktı? İnançta kuvvet, taraf tutma. Hmm. Acaba e, inançların birazcık zayıftı ama şu bu aralar birazcık inançlarınla ilgili bir takım sorgulamalardan mı geçiyorsun? Bak, gizli düşmanlara dikkat et. Özellikle de su grubundan dişiler.
Ve biraz sosyal çevreden, sosyal çevrenden biraz fazla etkileniyor olabilirsin. Ama işte dediğim gibi sosyal çevrende, arkadaş çevresinde sinsi düşmanların olabilir. Onlara, onlara karşı dikkatli ol. Biraz da inançlarını, ya inançların çok kuvvetli ya da böyle inançlarını birazcık kuvvetlendirmen gerekiyor gibi bir şey çıkmış. Evet canlarım benim. E, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.